Gerçek dost kimdir biliyor musunuz? İçiniz daraldığında bir konuşayım da içim rahatlasın diye düşündüğünüzde aklınıza gelen ilk isimdir. Müsait misin diye sormadan gönül rahatlığıyla evdeysen çay koy geliyorum diyebildiğindir. Bir sırrını anlattığında aramızda kalsın, kimseye söyleme deme ihtiyacını hissetmediğindir. Seni görmek, sesini duymak için bahaneler üretendir. İyi gününde, kötü gününde seni ilk arayıp sorandır. Yardım edeyim mi diye sormadan sana yardım edendir. Seni her halinde kabul eden, kalbini kırmaktan korkan, hata yaptığında bunu sana çekinmeden söyleyendir. Arkandan değil, yüzüne konuşandır. Seninle yediğine, içtiğine, evine, kazancına önem veren değil, sohbetine önem verendir. Sana yaptığı iyiliklere karşılık beklemeyen ve sana yaptığı iyiliği unutandır. Yanında utanmadan ağlayabildiğindir. Ve bir gün yaşlandığında yine yanında olmasını istediğindir. Tüm gönül dostlarına selam olsun.